Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doritos 0.5 risk yiyeceğiz. Yanımda en yakın arkadaşım, en yakın YouTuber arkadaşım XX Efsanevi Eren
XX Efsane Eren kanalıma abone olabilirsiniz.
Tsubasa Eren de diyebiliriz. Kardeşim ve önceki içecekler gazoz ve kazanana 4 tane bu
Çikolata.
çikolata. Hadi kim başlasın? Miraç sen başla.
Tamam. Hepsini mi bitireceğim?
İçeceği içmek çok yani arada sırada. Ben başlama. Hadi al. Ay.
Acı geldi mi?
Acı geldi. Çok da Eren sıra sende.
Ne yapayım?
Ay. Acı mı?
<laughs>
Al. O senin değil, o Miraç'ın. Al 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 al. O benim. İçecek karışıklığı çıktı. Sıra bende. Beni çeker misin Eren? Arkadaşlar çektim. Çıkmadı.
Olamaz.
Bana da çıkmadı.
Sıra Miraç'ta.
İkimiz kazandık Eymen.
Al şunu niye kötüydü tadı? Sıra Miraç'ta. Ya acı olanları buraya koyuyoruz. Nasıldı tadı? Sıra Eren'de.
Ben içeceğim valla.
Arkadaşlar küçük yiyorum.
Sıra bende. Eren çeker misin? Cipsi değiştirdim be. Bir güzel tat, bir kötü tat. Anlamadım. Ama çoğunlukla güzeldi. Sıra Miraç'ta. Dur da bir içecek içecek ya. Miraç. Bunu yedin değil mi? <laughs> Bak.
Ye. Ye.
Sıra Eren arkadaşımda. Çekiyor ve ye.
Ne yapayım? Cidden XX Efsane Eren Doritos X 5 yiyor. Yani
Yani doğru. Al çek. Arkadaşlar. Yes. Bana bir tane bile çıkmadı. Sıra Miraç'ta. Sıra Eren'de.
Al.
Biraz geldi acı.
Yes. Ne tuzluymuş be bu. Sıra Miraç'ta. İçecek içelim.
Miro.
Dur ben de içmedim.
Cipsini al. Sıra Eren'de. Al, çek.
Miro.
Onun bir <laughs> ay çıktı.
Evet arkadaşlar kötü çıktı.
Sıra sende.
Oğlum sen tutacaksın.
Aa, ay Eren.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz daha önce bir bakak tadık dediğine öyle bir berbat tadı var ki. Ağzınızın her tarafında kusmuktan da kötü bir tat çıkıyor. Biber gibi bir tat. Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar vallahi çok.
Bak arkadaşlar böyle olursa bence oluyor demek.
Eymen bana bir bakar mısın? Buram kötü mü?
Yok.
Aa, <laughs> arkadaşlar.
İçinde nokta olan olursa yemeyin. Leş acı.
Miraç'ta.
Kusacağım.
Kız kız sen kız.
Sıra. Ah!
Ya ne yapıyor?
Ah, sen de sen de sen de sen de. Sen de. Ben yedim.
Evet arkadaşlar. Küçük bir Doritos X nokta.
Dur.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar. Bir dakika.
Ne
Arkadaşlar hepimiz de yediğimiz için ısrar etmediğimiz için paylaştık. Ben <laughs> içine döktüm, hepsini geri çıkardık. Bir de daha uzun yapardım ama şarjım az. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Şunları da yiyeyim arkadaşlar bari ya.
Yiyelim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. XX Efsane Eren.
Hepinize güle güle bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Bir zahmet doldurdum herhalde.
Bay bay.